Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle hem kağıt kesme çalışması hem de sayılarla geriye doğru sayma çalışması yapmak için bir etkinlik yapalım. İlk olarak bir kalıp kullanarak 11 tane daire çizelim ve çizdiğimiz bu daireleri makas kullanarak keselim. Bir tane dairemize tırtılın başını oluşturması için göz, ağız ve anten ekleyelim. Dairelerimizi birbirine yaklaştırarak istediğimiz şekli oluşturalım. Daha sonra kare şeklinde küçük kağıtlar keselim ve üzerlerine birden 10'a kadar sayıları yazalım. Hazırladığımız bu sayıları karıştırarak 10'dan geriye doğru doğru sıralamaya çalışalım. Daha sonra bir yetişkinimizin aradaki rakamları çıkartarak sizlere eksik rakamları yerlerine doğru yerleştirmesini isteyebilir ve oyunumuza bu şekilde devam edebiliriz. İyi eğlenceler çocuklar.
Buldum kocaman bir yeşil yaprak buldum. Kıtır kıtır kemirdim, yoruldum.